Merhabalar, Hizmet Web TV'deyiz. Bugün Muratlı'nın Erol Okyay Caddesi'ndeyiz. Pazar Sokağı'ndayız bir diğer adıyla. Pazar Sokağı'nın son zamanlarda gündem olan kapanacak mı, kapanmayacak mı, kapanmalı mı konusunu bugün esnafla görüşeceğiz. Esnaf bu konuyla alakalı ne diyor? Belediye bu konuyla alakalı kapanma kararı aldığını duyurdu. Çok yakında kapatacağını duyurdu. Peki esnaf meşhur Pazar Sokağı'nın kapanıp kapanmamasıyla alakalı ne anlatacak? Şimdi dinleyeceğiz. Bir kendisini dinleyeceğiz öncelikle. Bakalım Beytullah abi bu konuyla alakalı ne fikir var? Bir dinleyelim. Buyurun.
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki her şehirde trafiğe belirli zamanlarda araç trafiğine kapatılan caddeler oluşturuluyor. Tabi bu caddeler oluşturulurken altyapısıyla ve üst yapısıyla beraber bunlar organize ediliyor. Lüleburgaz'da var, Kırklareli'de var, işte Şarköy'de var. Birçok ilçelerde bu tarz prestij caddesi diye ifade ettiğimiz caddeler mevcut. Buradaki maksat vatandaşların buralarda rahat gezinip rahat alışveriş yapmalarını sağlamak. Biz de böyle bir caddenin Muratlı'da yapılmasını istiyoruz, arzuluyoruz esnaflar olarak. Ama bir iş yapılırken işi tam manasıyla yapmadığımız zaman fayda sağlamaya çalıştığımız insanlara zarar vermiş oluyoruz. Bir bütün olarak güzelleştirilip belirli zamanlarda araç trafiğine kapatılmasında esnafımızın ve vatandaşımızın faydasına olacağını düşünüyoruz.
Peki Sayın Ongun, siz kaç yıldır burada esnafsınız?
6 yıldır esnaflık yapıyorum.
Son çıkan kararda şu anda Muratlı'da Pazar Sokağı bir diğer adı Kaymakam Erol Okyay Caddesi kapanıyor.
Evet.
Şu haliyle kapatılıyor. Yani sizin anlattığınız prestij hazırlığı olmadan bu haliyle kapatılıyor. Şu anki kapanmasıyla alakalı net fikriniz?
Bu tamamen yanlış bir karar. Tamamen yanlış bir karar. Diğer esnaf arkadaşlarımızla da kimse görüşmedi. Bildiğimiz kadarıyla Muratlı Belediyesi burasının trafiğiyle ilgili düzenleme yapmak maksadıyla komisyon oluşturdu. Fakat bu komisyon da gelip vatandaşla görüşüp, esnafla görüşüp herhangi bir değerlendirmede bulunmadı. Bu da ayrı bir sıkıntı. Burada yapılacak her türlü işlem esnaf arkadaşımız, esnaflarımızın tamamen geliriyle doğru orantılı bir olay. Kazançlarıyla alakalı bir olay. Esnafların ticari işleyişlerin sıkıntıya sokacak bir kararı almaları, tek başına almaları yerel yönetimlerin doğru değil.
Peki, teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. İnşallah gönlünüze göre olur diyelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Bu yanlıştan bir an önce dönülmesi faydalı. Şunu arzu ediyoruz biz esnaflar olarak. Tüm esnaf arkadaşlarımızla görüşülsün. Burasının kapatılmasının hangi şartlarda iyi olacağı tartışılsın. Ortak bir karar verilirse ortak karar doğrultusunda bizim de Söyleyeceğimiz ya da arkasında duracağımız bir karar olacaktır bu ortak karar. Kimse buradaki esnaf arkadaşlarımızın zarar görmesini istemez. Bir başka esnaf arkadaşımızın kazancı benim de kazancımdır. Benim kazancım diğer esnaf arkadaşımın da kazancıdır. O yüzden bizler birbirimize zarar verecek bir yapılanmanın arkasında olmayız. Herkes kazansın. Vatandaş da kazansın, esnaf da kazansın.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmet TV izleyenleri biz sevgili Beytullah Ongun'la görüştük. Vatandaş böyle düşünüyor, esnaf böyle düşünüyor. Belediye gerekli açıklamalar yapmış ama biz dinlemeye devam edeceğiz. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şu caddeyi nasıl kapatacak baksana şöyle. Baksana yerlere baksana. Hizmet TV olarak Kaymakam Erol Okyay Caddesi'ni gezmeye devam ediyoruz. Esnaflarımızla konuşmaya devam ediyoruz. 19 yıllık bir esnafımız var şimdi yanımda. Aleyna Çiçekçilik sevgili Murat Kara. 19 yıldır Pazar Sokağı'nda bir diğer adıyla esnaf olduğunu, esnaflık yaptığını belirtiyor. Şimdi Murat abimize mikrofonumuzu uzatacağız. Bakalım Pazar Sokağı'nın kapatılıp kapatılmamasıyla alakalı kendisi neler söyleyecek. Murat abi merhaba.
Merhaba arkadaşım.
Hayırlı işler diliyorum.
Sizin basın olayından, gazeteden, işte haberden öğrenmiş olduk.
Hizmet Medya'dan haberiniz oldu.
Yani evet.
Sokağın kapatılmasıyla alakalı. Peki 19 yıldır buradasınız sevgili Murat abim.
Evet.
Yani burada esnafı hemen hemen en iyi anlatacaklardan bir tanesisiniz. Nasıl bir etki yapar bu haliyle kapatılması?
Valla buradaki esnafın bir kere %50, %60'a düşer işi. Yapacak bir şey yok.
Esnaf böyle düşünüyor. Aleyna Çiçekçilik sevgili Murat Kara 19 yıldır bu sokakta. Hizmet TV olarak bizim Kaymakam Erol Okyay Caddesi'ndeki gezintilerimiz devam ediyor. Bir diğer adıyla Pazar Sokağı. Hani bu son zamanlarda o çok meşhur olan kapatılacak mı, kapatılmayacak mı olan. Esnaf bu konuyla alakalı ne diyor? Yine 10 yıllık bir esnaf. Bu sokakta 10 yıl geçmişi olan bir esnaf. Armina Ayakkabı sevgili Halil Emen yanımda. Bir görüşelim bakalım ne diyecek. Halil Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin, hoş bulduk.
Sağ olun, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Pazar Sokağı kapatılacak. Erol Okyay Caddesi kapatılacak.
Evet.
Karar çıktı.
Evet.
Peki esnaf olarak 10 yıl geçirmişsiniz burada. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu kararı biz esnaflar olarak kendi aramızda duyduk. Bizimle herhangi bir şey paylaşılmadı.
Bununla ilgili görüşümüz olarak da şu anki bu sistemde, şu an gördüğümüz sistemler kapatılırsa kesinlikle istemiyoruz. Sebep şu, şu anki durumda bile araçlar, insanlar yürümekte zorluk çekiyor ki bu halde kapatıldıktan sonra esnafın halini düşünemiyorum. Kaldı ki bunun için bir proje olması gerekiyor. Bunun için bir şeyler sunulması gerekiyor. Bizden belki en azından gelip esnaflarımıza işte biz böyle bir şey düşünüyoruz, biz böyle bir şeyler yapacağız, fikir alışverişinin istişaresinde bulunabilirlerdi diye düşünüyorum.
Yani Erol Okyay Caddesi'ndeki esnafların hiçbiri belediye tarafından bilgilendirilmedi.
Hayır, kesinlikle belediye tarafından bilgilendirilmedi. Meclis üyelerinden duyuyoruz bazen. Bazen öyle olabiliyor. Ya da işte
Zaten bu konuyu ilk bizim gazetemiz Hizmet Medya haber etmişti.
evet, aynen öyle.
Haber haline getirmişti. Kamuoyuyla paylaşmıştı.
Evet, evet.
Sonrasında görüş için buradayız.
Tabii aynen öyle. Sizin dediğiniz gibi. Valla bizim burada nasıl söyleyeyim yani şu şekilde kapatılmasını istemiyoruz. Açıkçası bu. Yani buraya bir altyapı çalışması olması gerekiyor. Benim kendi görüşüm. Altyapı çalışması olduktan sonra insanları kapatmak için burayı cazip hale getirmek lazım. Burayı ışıklandırmak gerekiyor. Yürüyüş bir ferah alan sağlamak gerekiyor. Yani şu an baktığımızda direklerimiz dikildi. Aydınlatma halen orada görüyorum beton kalmış. Yani burasının güzel bir prestij caddesi olabilmesi için ilk önce zeminden başlamak gerekiyor. Yukarıya doğru çıkmak gerekiyor. Biz burayı cazip hale getirirsek, esnaf olarak bize düşen bir şey olursa biz de varız. Cazip hale getirirsek inanıyorum ki burada insanlar vitrinlere bakar, alışveriş yapar. Ya bir hareketlilik olur yani. X yerlerde görebiliyoruz. Çok ufak cadde, 500 metre caddeyi 1 kilometre, 3 kilometre gibi yapmışlar. Yani girdiğin zaman almayacaksan bile o caddeye girme ihtiyacı duyuyorsun. Neden? Temiz, güzel, aydınlık. Bizim direklerimiz oldu ama direklerler kendini aydınlatıyor. Biz ışıklarımızı yakıyoruz önde vitrinlerimiz hep. Yani bilmiyorum burada bir şeylerin değişmesi gerekiyor artık ya.
Peki, teşekkür ediyoruz görüşler için. Çok sağ olun. Sevgili Hizmet Medya izleyicileri, minimum 6, maksimum 19 yıl bu sokakta, bu caddede esnaflık yapan esnaflarımızla görüştük. Görüşlerini aldık. Devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Böyle ne olacak lan?
Berkay, siz kapanmasını istiyor musunuz bu caddeyi?
Ben çalışanım burada, ben bir şey diyemem abi.
Valla bizim için biraz zor olacak ama ne yapalım? Ne yaparsan ha katlanacağız.
Dök onu da tamam.
İsmail abi tanıyor musunuz?
Kardeşim taş koydular, bir gün durdu. Bak salı günü telefon ettim, geldiler taşı
Hizmet TV olarak özel haberimizi hazırladık. Kaymakam Erol Okyay Caddesi'ndeydik. O bir diğer adıyla Pazar Sokağı kapatılmalı mı, kapatılmamalı? Esnafa sorduk. Şimdi takdir de sizin, beklenti de sizin, ilgi de sizin, not da sizin. Teşekkür ediyoruz.